TÜİK'in yayınladığı, Şubat ayının sonunda yayınladığı verilere göre boşanma oranları binde 2.7 oranında 2023'e göre 2024'te artmış bulunuyor. 2023'te 173 bin çift boşanırken 2024'te 187 bin çift boşanmış bulunuyor. Bu boşanmaların en dikkat çeken tarafı ise boşanmaların %33.7'si boşanmanın ilk 5 yılında gerçekleşmiş. Bu oranlara baktığımız zaman biz şunu görüntülüyoruz. İnsanlar birbirlerini tanımadan, beklentilerini anlamadan evlilik kurmuşlar. Aynı evin içine girip beklentilerin aynı olmadığını görünce de boşanma kararı almışlar. Bu anlamda biz çiftlere evlilik öncesi çift terapisini öneriyoruz. Hem kişinin kendini tanıması, hem karşı tarafı tanıması, hem de beklentilerini belirleyip ona göre evlenmesi anlamında kişilere çift terapisini evlilik öncesinde özellikle belirtiyoruz. Çift terapisi sadece bir problem yaşandığında değil, aslında yaşanacak problemlerin önüne geçmek açısından da çok önemli.